Aman. Ne oluyor? Ne oldu abi?
Ne bileyim ne oldu?
Aman.
Ha?
Yasemin.
Çok güzel oldu. Bir bu eksik ha. Bravo. Nereye kadar bak.
Gerçekten bir bu eksikti. Bu ne ya?
Tamam ya. Bir şey yok bunda. İki kaktırırız çıkar.
Bir ileri sürüş eğitmeni olmadığın kalmıştı. O da oldu, tam oldu.
Allah'ım. İstersen burada oturup bekleyelim. Birkaç ay sonra birileri bulur nasıl olsa, değil mi Demir?
Ayşen geç direksiyonu. Hadi kızım geç.
Geçeyim.
Gel buraya sen de. Yükleneceğiz, yürü. Ayşen hafif hafif ver. Hafif.
Ay. Ay.
Ayşen debriyajı kaçırma kızım ya.
Ayağım çamurlu. Kaydı.
Tamam kaydı. Hafif hafif gazı var, hafif hafif. Ulan şu Ateş Efendi hayatımıza girdiğinden beri burnumuz yemin ederim çıkmadı ya.
Ay yahu arkadaş ne konuştun be, ne konuştun? Sanki mahallede daha mükemmel bir işin vardı.
Var tabii. Mantı yapıyorum ben.
Bu mu yani, bu mu? Senin bütün hayatın mantı mı, bu mu?
Yani?
Yahu kaldır kafanı biraz, etrafına bak. Doğaya bak, ağaçlara, çiçeklere, böceklere bak. Bir oksijen çek içine birazcık. Evet. Allah Allah, hem belki mantıdan başka yeteneklerini keşfedeceksin. Hem sinirlerine de iyi gelir. Ha. Gerçi onun için bütün ormanı içine çeksen de biraz zor.
Hadi Ayşen hadi. Hafif hafif ver gazı, hafif. Yüklen aşağı, yüklen. Yüklen. Hadi kızım. Yüklen. Dur! Ne yapıyorsun be? Ulan attım.
<laughs> Bu ne hal Allah aşkına?
Ya gülme, ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun?
Ne gülmeyeyim be?
Komik mi? Komik mi?
Allah
Komikse demek ki komiktir o zaman ha? Dur!
Ne yaptın lan?
Ulan bir batmadım kaldı be. Siz getirdiniz beni buraya.
Afiyet olsun, her şey yolunda mı?
Teşekkür ederim, çok teşekkürler.
Ne güzel. Sizi ilk defa görüyorum buralarda. Herhalde tavsiye üzerine geldiniz değil mi efendim?
Evet, arkadaşım Cemile tavsiye etti. Ama söylediği kadar varmış, yediğim her şey çok lezzetliydi.
Aa.
Ellerinize sağlık.
Cemile derken?
Böyle benim yaşlarda, siyah saçlı, uzun yüzlü bir bayan.
Aa, kahküllü, toplu soğan.
Evet.
Ha, evet. Kendisi dün ve evvelsi gün falan buradaydı. Değil mi? Öyle geldi.
Galiba. Bilmiyorum.
Evet, evet.
Peki yani sonuçta buralara kadar gelmek sizin için zahmetli olmadı mı? Gerçi nerede oturduğunuzu da bilmiyorum, öyle diyorum ama.
Burada.
Burada?
Yani buraya taşınmayı düşünüyorum. Kendime uygun bir ev bakıyorum.
Burada.
Hı hı.
Hanımefendiciğim özür dilerim ama hani bana biraz tuhaf geldi. Yani bir insanın durduk yere böyle bir mahalleye taşınması için herhalde geçerli sebepleri olmalı.
Var tabii.
Anlıyorum. Ya da anlamıyorum. Yani bilemiyorum.
Bir porsiyon mantı. Bu kadar. Anne hadi. Bak bir sürü sipariş aldık. Çabuk çabuk.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz Gülriz Hanım. Şu mantıları şu köşedeki masaya bırakır mısınız? Tabii incileriniz dökülmezse diyeceğim ama pek dökülecekmiş gibi de durmuyorlar. Aa, nasıl da eline yakıştı şu masa. Teşekkür ederim.
Siparişler. Ne oldu Şüphem? Hı.
Annem hamuru öldürüyor galiba.
Yok yok, babamı öldürüyor.
Ya çocuklardan haber var mı? Perihan Hanım. Perihan Hanım. İyi misiniz siz?
Ya iyiyim, bir şey yok.
Hay, çocuklardan diyorum hani.
Celal! Celal! Bak müşteri bekliyor. Gelir misin? Gelir misin?
Babam sonunu bilmeden geliyor.
Ne oluyor Perihan?
Sen içeride kal. Şahip, sen dışarı bak. Ne oluyor ya? Senin kuğu börek yedi, çörek yedi, sarma yedi, bütün dükkanı yedi neredeyse be. Niye gitmiyor bu kadın? Niye? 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 Niye?
Ne diyeyim Perihan? Müşteriye börek edin, çörek edin, bütün dükkanı yedin, hadi doymuşsundur, kalk git evine mi diyeyim yani?
Diyeceksin, diyeceksin, gerekirse diyeceksin Celal, diyeceksin. Ayşe niye koskoca masayı işgal ediyor bu? Ha bitirdiyse işi çekip gitsin. Ah, niye bekliyor haybeden ya? Anlayamıyorum, ne bekliyor?
Tövbe estağfurullah.
Yemeğim bitti. Ellerinize sağlık. Celal Beyciğim, her şey için çok teşekkürler. Her şey çok güzeldi.
Afiyet olsun efendim.
Oh, hesabı alalım.
Son kahvemi burada içebilirim diye düşündüm. Malum dışarıda boşuna yer işgal etmek istemedim.
Ay ay keşke bütün müşterilerimiz sizin kadar anlayışlı olsa değil mi babacığım?
Şüpim, Şüpiciğim, Şuayb'im, kocacığım. Ama bakın hanımefendi, değil mi Şuayb'im? İçeride hiç yerimiz yok. Bugün full şansa, o yüzden başka bir zaman kahveye bekleriz. Değil mi Şüpim? Hı?
Yok canım yok, ne olacak? Şuraya ilişir içer kahvesini değil mi? Efendim buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Bizim için aile samimiyeti esastır. Çünkü biz burada müşterilerimizi aile samimiyetine inanırız. Çünkü biz burada müşteri değil, misafir olarak görürüz değil mi babacığım? Çok yaşa balım. Yani siz de artık aileden sayılırsınız değil mi babacığım?
Sen ne diyorsun Şuayb? Ne münasebet, ne münasebet. Niye aileden sayılsın ki hanımefendi?
Damat, oğlum sen sesini keser misin yoksa ben yardımcı olayım mı? Lan oğlum mantıcıyı az sonra aile kabristanına çevireceksin. O bahsettiğin seri katil bak birazdan annen olacak. Annen sus.
Celal. Hadi dışarı bak. Müşteri seni bekliyor.
Hani ben bakacaktım.
Heh, gel beraber bakalım. Hazır çıkmışken imama doğrarız seni bir yıkar zamandan kazanırız. Biraz sus.
Perihan Hanım. Perihan Hanım.
Efendim Gülis Hanım, Perihan Hanım, Perihan Hanım ne oluyor? Adımı mı ezberliyorsunuz?
Ay, tamam canım. Bir şey demedim.
Ya niye oyalanıyorsun? Niye oyalanıyorsun? Bak müşteri bekliyor diyorum, hadi.
Tamam Peri Hanımcığım tamam. Ben hemen çıkıyorum şimdi. Tamam.
Şüpim, paket servis hazır.
Celal götürsün.
Ya gerçek aşksan?